Ki böyle oldun kanka. <laughs>
Kanka adın ne? Dur Yoru kız diye soracağım.
Kanka şimdi diyor ki.
Yorum merhaba. Merhaba.
Oğlum adama bir filik attım var ya.
Selam. Benim adım Gizem. Seni sikirem.
<laughs> Özgür R P.
Özgür'ün şu R P'leri çok güzel bu arada.
Çürük tamam. Şuraya.
Beyler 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 beyler.
B mi?
Evet.
A da var ama.
Adama girdi kanka.
Jet indi.
Allah'ını.
Oğlum <laughs> B'ye bak koş.
Sıçtım beyler, sıçtım, kaldım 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 burada. Beni izleyin, beni izleyin.
Berke.
Geldim geldim.
O Berke.
Beni izleyin.
Berke pink. Pink kaldı kanka.
Aha.
Tamam sen kal burada, pingin üstüne öyle gel.
Yok edildi.
Ha, tamam tamam gel.
Nerede lan? Pingin
Oğlum daha ne yapayım? Hem ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Berke beni koru beni beni koru Berke.
Bir düşman kaldı.
Oy! Berke klip alıyorum bunu.
Sprey transferi gördün mü?
Berke klip alıyorum bunu. Çok iyi yaptın.
Aldın mı?